Selam millet, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte M S P'de sevgilimin hesabına giriyoruz ve bakalım ne alt yiyormuş, neler yapıyormuş, hepsine bu videoda bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sevgilimle aramda geçen bir diyaloğu sizler için canlandıracağım. Merhaba bir tanem, nasılsın? İyiyim aşkım, sen nasılsın? Ee, video çekeceğim de. Ya ne videosu çekeceksin? Ya M S P'de sevgilimin hesabına girdim, videosu çekeceğim de bana hesabını verebilir misin? Ya aşkım şey, benim içimde gizli şeylerim var da bakmasan olur mu? Ya aşkım ne olacak ya, sen güven bana. Hmm, iyi peki tamam. Tamamdır, teşekkür ederim. Ha bu arada sevgilimi trolleme programı ile trollediğim videoyu da izlemediyseniz sağ üstteki kartlardan o videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin hadi birlikte M S P'de sevgilimin hesabına girelim. Sevgilim uzun zamandır Selena Gomez hayranı olduğu için ve tabii ki de M S P'deki ismi de Selena Gomez. İlk önce hemen ismini yazalım. Umarım doğru yazıyorumdur. Şöyle Selena Gomez. Evet millet, şu anda hesaptayız. Bu arada kendisinin kombini çok güzel değil mi? Vallahi ben şimdi tekrar tekrar aşık oluyorum. Bu arada M S P'de kardeşimin de hesabına girmiştim bu videodan önce herhalde. Ve o da süper olmuştu ve M S P hesabının en iğrenç şekilde sokmuştuk ve çok güzel olmuştu. Çok eğlenmiştim. Şimdi ama ben kıyamıyorum abi sevgilime. <laughs> Kardeşime kıyıyorum, sevgilime kıyamıyorum. Evet. Ben de böyle bir abiyim maalesef ki. Şimdi durumunu değiştirmekten başlayalım, tamam mı? Ne yazalım, ne yazalım, ne yazalım?
One hour later.
Hiç sorun yok, tamam, gayet güzel. Şimdi nereden başlayalım biliyor musunuz? İlk önce bir kıyafetlerini değiştirelim. Hep böyle güzel giyinmeye gerek yok ki. Yani düşünsenize herkes güzel olsaydı o zaman çirkinin ne anlamı vardı değil mi? O yüzden çirkinler, çirkinler güzeller diye ayırmak <laughs> istemedim aslında. Her neyse. Ee, şimdi saçtan başlayalım, tamam mı? Saçını ne, ne yapalım? Saçını şöyle mesela bu nasıl? Evet tamamdır, bak bu güzel bir saç mesela. Mesela sonra sonra bak, bak bu ya bu on numara bir saç da. Yani şimdi arkadaşlar şimdi ne bileyim eğer ben bu saçı koyarsam sevgilimin hesabına büyük ihtimalle videodan sonra iyi bir dayak yiyeceğim. O yüzden bence hiç gerek yok. Ee, ne yapalım, bence şu saç bence ideal yani. Çok da e, bozmayalım bence görüntüyü. Sonra aksesuarlara gelelim. Bakalım aksesuar olarak ne giydirebiliriz? Şöyle şunları çıkar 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 çıkar. Ay sütyen görüştü. Kapat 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 kapat. Şimdi ilk önce maskeyi takacağız abicim. Gerçekte korona varsa M S P'de de korona var. Siz de maskeyi takın yani. Şöyle gözlükle takak mı? <laughs> Wow, evet. on numara oldu. Tamam, çok güzel ilerliyoruz. Ee, bere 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 takalım mı? Böyle bir bere. Aa, gerek yok bence. Bak bu kedi şapkası e, fena değil gibi durdu ya. Tamam. Tamam, bu da güzel. Şimdi gelelim tişörte. Yani çok farklı bir şey istiyorum arkadaşlar. Bakalım burada ne var? Aynen. Ee, burada evet bir kardan adam şeyi var. Bak bu. Hmm.
Bu balonlu nasıl? Ha, balonlu iyi gibi oldu, evet. Bu arada renk uyumu süper değil mi arkadaşlar? Pembe sarının üstüne böyle siyah maske. Siyah mı lan o? Ben, bu arada ben renk körüyüm <laughs> arkadaşlar. Bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Ee, neyse tamam, bu şekilde iyi. Ben hiç renklere girmeyeyim arkadaşlar, yoksa çıkamıyorum. Gelelim şimdi alt kıyafete, giysiye, yani alt kıyafete, pantolona. Evet, bu pantolon nasıl oldu? Bence süper oldu arkadaşlar. Saçlı da biraz uyumu var gibi gözüküyor. Hafif de beyazlık var ve on numara bir kıyafet. Ee, şimdi kombinimiz gayet güzel oldu. Ne eksik ne eksik? Tabii ki de ayakkabı eksik. Böyle Cinderella'nın ayakkabılarından falan böyle. Cinderella mı? Pamuk Prenses miydi lan o? Oğlum ben bana küçükken hiç masal okumadılar biliyor musunuz gençler?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ne giyelim? Çorap. Tabii ki de yani arkadaşlar şimdi çorapsız olmaz. İlk önce bir çorabımızı ayağımıza giyeceğiz. Üstüne böyle bir güzel ayakkabı giyelim böyle. Beyaz. Ayı ayağı, ayı ayağı, ayı ayağı, ayı ayağı. Heyecanlanması çok zor lan. Her neyse. Şimdi arkadaşlar kombinimiz gayet çok süper bir şey oldu. Gördüğünüz gibi gayet mükemmel bir kombin oldu. Evet, şimdi kombini de ayarladığımıza göre şimdi sıra neye geldi? Tabii ki de mesajları okumaya geldi. Evet arkadaşlar, bunu çok istiyorsunuz biliyorum. Bakalım sevgilim benden gizli neler yapıyormuş. Abla yoksa Mete abi oğlum inç hiç ayrılmazsınız, evlenirsin inş. Videomu çekiyorsun Mete abi. Bu ne hal? Evet evet tabii ki de. Kesin Mete abi İlay ablanın hesabına girdim videosu çekiyordur. Mete abi kıza ne yaptın kız? Kız. Cantra dört yüz altmış sekiz. Abla bana imza verir misin? Selamun aleyküm. Sen xMetk değilsin. Eğer xMetk sen bana tebrik veya veya bakın dikkat edin, bu Türkçe'de bir imla kuralı. İmza ver adamsan veya karıysan. Evet arkadaşlar, birisinin doğruluğunu kanıtlamanız için ondan tebrik veya imza bekleyebilirsiniz. Bu gayet mantıklı bir şey. Hem istifade ediyor hem de doğruluğunu kanıtlıyor. Ya arkadaşlar bu arkadaş süper bir zeka. Yani, yani senin M S P oynamaman gerekir. Şu anda senin böyle Harvard'da falan okuman gerekiyor dostum. Sen buralara bayağı fazlasın. Bu arada kombinimiz gerçekten çok yakıyor ya. Çok üzülüyorum abi, bak abi sen sen aboneyim ya sana kustum konuşma ben de abi lolo abi. Abi lolo abi. İlah abla. Tövbe estağfurullah. Odamda parti yapıyorum, sen de gelir misin? Ne olur sadece bir kere. Bir kara. Benim Benim de artık devrelerim yanmaya başladı. İlahi ne olur abla. Gidelim bakalım partisinde neler varmış. Bu arada tam bir parti kombini olmadı mı? Şöyle baksanıza bir. Yani iki bin yirmi Trendy Party Collection. Aynen. Aynen böyle okunuyor değil mi? <laughs> Genelde böyle oluyor. Ben bilmiyorum, öyle modayı falan takip ettiğim yok abi de. Ee, bunun fiyatlarını bir ölçelim. Yani gerçekten nasıl olurdu? O gözlük bir kere en az otuz bin dolar olurdu. O kıyafet balonlu kıyafet ama bak özellikle. O kıyafet en az böyle bir on on beş bin dolar olurdu. Pantolona özellikle dikkat arkadaşlar. Böyle e, yılbaşı temalı bir kıyafet. iki üç bin falan edebilir. Ayakkabı.
Ayakkabı diyemem bile. O süper bir şey arkadaşlar. Böyle ayı ayağı, ayı ayağı yani bilmiyorum arkadaşlar, böyle milyonlar edebilir yani. O kadar milyon dolarlar edebilir. Evet, şimdi bu kombinimizde bir partiye gidelim. Ee, abi bu muydu? Ee, arkadaşlar yılbaşı şapkalı penguenimiz var ve partide üç kişiyiz. Güzel partiymiş dostum. Ee, iyi ki çağırmışsın beni, teşekkür ederim. Nasılsın abla? Hesapta kim var? Pişerro, çıksana ablanın hesabından. Kimsin oğlum sen? Mete abi. Evet, sonradan ayıktı tabii ki de. Eğer Mete abi ya da İlay abla değilsen cidden elimizden <laughs> çekeceğin var. Değilim desem. Lan kimsin o zaman? Kaşınıyor musun? Ben bir gorilim. Sen xMetk değilsin. Bana head gönder o zaman xMetk sen. Evet arkadaşlar, artık ben bir xMet'kim.
Враг сзади по левому флангу! Противник на северо-востоке! Противник северо-запад! Противник на юге! Они атакуют с юго-востока! Замечен противник на юго-западе! Вражеская...